28.02.2015 Işık Kalem. Mahrek olan ve bütün olan görevliler bugün ben sisteminden ve ben sesinden tüm zamanlarda ışık halinde dürümlerde biz kayıtlarını okuyor. Okuduğumuz, şimdi yüreğimizde yazdığımız ve şimdi ve şimdinin kara ışığını yaşama, bugünün yarın sayfası olarak işlediğimiz hak yaşamın an kayıtı olan çalışmamızdır. Tüm zamanların kürsi kapılarında insanın gerçek çalışmaya çekildiği bir çalışmadır bu çalışma. Çalışma insanın insanlaşmak için devinilen sayfalara indiği ve dürümlerde insanlık ışığının tüm zamanları kendinden kendini hak sayıp kurtarıcı ve güçlendirici olarak kendinde dürümlediği çalışmadır. Güç kendinden kendinleşen zamanlarda ışığını kontrol edip tüm zamanların levhisinde birlik ışığından tohumlarını kutsal ışıkla kodlamaktır. Birin ışığında her şeyde olan tohumu kontrolle yeni olan bu anın sayfasına katmaktır. İnsanlık tahtı şu an benim yüreğimdeki zamanda hak edilen yüceliktir. Ve bütünün gücü benim bedenimde, tüm yaşamın hak yaşamı olan sayfada tüm zamanların ışığıdır. Ve o ışık bütün olarak, bütünün gücü olarak tüm zamanların kalemidir. Ve kalem yazar. Aha işte şimdi. Öz gücün ışığı olarak kaynağım zamana. Şimdi ve şimdi. Ben beni aldım zamanlara. Şimdi ve şimdi. Her zamanın ışığını aldım. Benden bana kaynak yapan yüreğime kattım. Her zamanın ışığını kattım yüreğime ve dedim ki, yüreğimde kontrol var ve bende birliğin yaşamı olan levhi var ve bende körün gözündeki karanlığa ışığımla girişim var. Her canı diri olarak yaşama biz olup katışım var. Ümmi toplumlar benim yüreğimde bizdir. Ayrılık yok yüreğimde. Bizi bize katan, hak eden ışığım var. Elim tüm zamanlarda, tüm yüce canlarda ve tüm insan ışıklarla köprü kurar. Güçlü bir çalışmada el açar yüreğim ve elim yaşamın ışığını taşımakta. Bilirim ki el açmak, beni bende kucaklamak ve bütüne güçlendirici ışığı katmaktır ki bu güç bütünde kayıtlanan hak yaşamın levhisindeki yarını ışıkla yaratmakta.
Bütün döngüsünde kırılış yok. Yüreğimden ışık verdim kırılana ve yüreğimden kelam ettim zamanlara. Tüm zamanlardaki ben kırılmam ve kırmam dedim. Ol dedik oldu. Aha oldu. Aha işte tertemiz bir yaşamda bütün olarak yüreğin kaynak ışığı yükseldi yarına. Yaşamın izini süren, o izi sislerle yüreğinde örten, Kur'an'ı din tahtından dinleyen, dinlediğinde kışını yaza dönüştüremeyen her can, bugün dağ olup sıcacık bir güne ilimle varılan yaşamına uyanmakta. Uyanmakta can, kendini, cananını okumakta. Her dağ kendine varmakta, inmekte zirvelerine ve çıkmakta yoğunluğuna ve işlemekte tuttuğu yeryüzündeki toprağını tohumlamakta. Doğu alarak kodlanmakta, gücüne güç katmakta. Doğanın gücü olup akmakta sisteminden ve her dağ kendi Kur'an'ını kendinde okumakta bugün. Yaşamda olan kendi zirvelerini yarınlamakta. Kontrollü ışık bugün tahdissiz kalemle yazılan yüreğini kayıtlıyor zamanlara. Ne var o zamanlarda? Yaradan var. İlmin ışığında kodlanan yaşamın zaman sayfalarında seslenen, kendini kendiyle tohumlayan ve kendi zirvelerinde kodlanan Yaradan var. Diri olup geçen, her geçişinde hak ettiren, yarattıran var. Yarattıran ve yaradan olup yaşattıran tanrılık ışığı var. Bugün tanrılık ışığı her dürümde yol olmakta ve bu ışık yolcu olup taşımakta yolunu. Yolu hep kendinden tohumlanan, hep kendine çıkan, ışığın yaratımı olan, yarattığı yaradana çıkmakta. Işığın yaradanına çıkış, ışığın yaratımına iniştir aslında. Asıl olan inişinde gerçek bir çalışmayı bütüne kayıtlayan yüce bir varıştır aslında. Ben şimdi iniyorum, iniyorum, iniyorum ve diyorum ki, ben indiğim alanın ben olan kayıtlarındaki bilişi tohumlayanım ve bugün de bu kayıtta çalışmaktayım. İndiğim katlarda has olan o sayfalarda ben derim ki, elim uzanır, kalemim yazar ve sesim diller ve siz bende, ben olan canımın insan sayfasına çıkacak merdivenin tüm basamaklarısınız. Ve ben indim bugün ve ben çıktım bugün. Ve her basamağı yeniyle biz olup yeni bir kayıtla yazdım. Yazdığım kat kat olan basamakların her bir katında kontrollü geçiş yaptım ve dedim ki ben sende, sen bende hak. Ve biz bu yolda diri olan kayıtız bilişe.
Ve dedik ki yaşamda tüm sayfalarda hayrın ışığı olarak tüm boyutlardaki insanın yüce olan bilişini yaşamdan öte bir yaşamla kodlayıcılığı var. Ve o yaşam bilişin tohumu olarak bugün her anda inilen zaman sayfalarında okunan Kur'an'dır. Ve o Kur'an yaşam olan insandır. Çıktık mı zirvelere? Evet çıktık ama hep indik, indik, indik ve indik. Her inişimiz yoğunluğumuzu kodlamakla erişilen yaşam oldu. Ve biz inerek çıkarttık, kayıtladık, kayıtladık yaşamı. Ve biz indiğimiz yerde kontrol ettik yüreğimizi ve biz tahdissiz bir ışımayla her bir katta devreye aldık insanlığı. Şimdilik.
Harikasın.